Ve bugünün 2 çeyrek altınını hiçbirinize vermiyorum. Puanlar da zaten sayılmıyor. Yani bu nasıl bir puanlama? Neyi değerlendirelim, neyi toplayayım, neyi çarpıp çırpayım burada yani gerçekten. Ama daha da acı bir şey söyleyeceğim sizlere. Bu puanlar bu şekilde böyle devam ederse daha kötüsünü yapacağım. Ne 30 bileziği ne de çeyrek final şampiyonluğunu hiçbirinize vermeyeceğim. Ve buradan 4 masamızı da kayınvalideleriyle beraber eleyeceğim, veda edeceğiz. Eğer kendinize çeki düzen vermezseniz 4 yeni masayla devam edeceğiz. Bu kadar basit. Kiminiz burada haftalardır yarışıyor, kiminiz aylardır ama tek kalemde çizeriz ve devam etmezsiniz.
Bizim suçumuz ne ama?
Yanındakiyle konuş.
Ya full zararsın bana gerçekten ya.
Bir tek ben miymişim, hepsi aynıymış.
Onlar beni ilgilendirmiyor.
Allah Allah. Ne yapayım, uymadı, sevmedim.
Evet, herkes kendini toplasın. Tamam mı? Bu size ders olsun. Yarına kadar üzerine bir konuşun. Gelinler, siz de kayınvalidelerinizle ciddi bir şekilde artık konuşun. Yüzleşin, tamam mı? Yarına kadar vaktiniz var.